Selam gençler, ben Okan. Bugün GTA 5'te sizlerle birlikte yer çekimini ortadan kaldıran silah kullanacağız arkadaşlar. Bu silah nasıldır? Bu arkadaşlar bir çeşit şok tabancası ama bu şok tabancası arabaları, araçları ve insanları yerden kaldırıyor ve çok uzağa fırlatmamızı sağlıyor. Örnek verecek olursak mesela şu karşıdan gelen araba. Önce bunu bu şekilde durduruyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu arabayı buradan alıyoruz. Ama tabii insanların güvenliği için onları içinden çıkartıyoruz. Şimdi ben bu arabayı yavaşça buraya bırakabilirim. Ya da bunu buradan alıp çok uzaklara <laughs> atabilirim gördüğünüz gibi. Modu ben çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Modu kurduktan sonra sizlerle birlikte oynarız diye çok fazla kurcalamadım. Arabayı nereye fırlattığımı görmedim. Sen de gel buraya. Sen de git. Hop. Çok uzağa fırlatıyor değil mi? Bak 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 bak. Şimdi benim merak ettiğim... Oha, direkt kafama düşüyordu az daha. Dur araba, nereye gidiyorsun? İnsanları al. Aha, insanı da aldı. Vallahi insanı da aldı. Bıraksam <laughs> yere düştü. Gerizekalı, kalk ayağa. Tamam. Şimdi bu insanı aldım abi. Arabayı. Of, şuna bakın, ne kadar uzağa fırlattığına bir bakın. Tamam, benim merak ettiğim sadece arabaları mı alıyor yoksa başka kamyonları ve en önemlisi de treni alabiliyor mu? Uçakları alabiliyor mu ve gemileri? Çok uzaktan etkilemiyor. Biraz yaklaşmam gerekiyor. Tamam, farklı nesneler bulalım arkadaşlar. Arabalar değil de. Arkadaşlar şimdi havaalanına geldik polislerden kaça kaça ama bu uçağı havaya atabiliyor muyuz? Ben onu çok merak ediyorum. Şu anda 3 yıldızda polisler beni arıyor. Öncelikle şu küçük uçaktan başlayacağım. Bu uçağı havaya kaldırabiliyor muyuz? Abi kaldırdı. Kaldırdı, kaldırdı. Koca uçağı havaya kaldırdı ve atamadım ama. Atamadım. Polisler birazdan yaklaşacak. Tekrar deniyorum. Attı vallahi. <laughs> Maket uçak gibi attı hem de. Bakın uçak uçuşa geçti. Tekrar düşecek mi bilmiyorum ama şu büyük uçağı deneyeceğim şimdi. Bu arada helikopterler geldi. Polisler bak bak düşüyor düşüyor. Uçak düşüyor bak. Abi polisler geldi. Polisler geldi. Tamam, polislere yakalanmadan şu uçağı atabilecek miyim bilmiyorum. Abi o sıkmaya başladılar. Kaç kaç kaç. Abi bu uçağı kaldırabilirsem ki kaldırdım, sizin üstünüze atarım. Nereye gitti uçak? Eyvah, uçak düşüyor, uçak düşüyor. Abi uçak patladı. Uçak resmen patladı şu anda. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım buradan. Uçağın parçalarını alabiliyor muyum elime? Alamıyorum. Onları alamıyorum. Onları alamıyorum. Neyse arkadaşlar, ben şeyin yerini bulamadım. Komik gelecek ama trenin yerini bulamadım. O yüzden şu karşıda gördüğünüz şeyi Ring of Fire yazan yerden arabaları geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Mesela diyelim ki şu arabayı. Oo, arkadaki kamyon geldi. O delikten geçirebilir miyiz bunu? Olmadı. Başka bir araba deneyelim. Başka bir araba yok mu burada? Araba kalmadı piyasada. Patlata patlata araba bırakmadık.
Aha oradan geliyor bir tane. Hop yakaladım. Evet, geçirirsin diyenler, geçiremezsin diyenler. Geçiremedim lan. Bir daha deneyeceğim şimdi. Şu arabayı alacağım. O gidiyor. Tamam, şuradaki arabaları alacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar gerçekten zevkli ve of, adam bize çarptı lan. Gerçekten zevkli ve küçük bir mod bu. Çok ağır değil. Şimdi bir daha deneyeceğim. Oradan geçirmiyor. Abi çok yukarı gidiyor ya. Çok yukarı gidiyor. Bu arada polis değil. Bu şey ambulans. Ambulans beni ıslatmaya <laughs> ambulans. O yangını söndürmeye geldi ambulans ama gerek yok. Kardeş ben hallederim, ben söndürürüm. Bir daha deneyeceğim geçirmeyi. Yine başaramadım ya. Gel buraya taksi. Senle deneyeceğim. Hadi canım, az bir şey kaldıydı. Şununla deneyeceğim. Şu eski araba gider belki. Hadi bakalım. Son kez. Şaka yaptım. Son kez değil. Bir daha deneyeceğim. Araba sen gel buraya. Alamadım lan. Alamadım. Peki bu kamyonu deneyeceğim bir daha. Belki kamyon geçer. Vay arkadaş. Delik küçük. Şu yuvarlağın deliği çok küçük. O kadar küçük ki. Abla kaç. Patlayacak buralar. Yok abi geçmiyor. Oralar zarar da görmüyor. Polis mi geldi? Yok. <laughs> İtfaiye geldi. Bakın bakın etrafta arabaları patlatıyorum diye itfaiye geldi arkadaşlar. Durun bir izleyelim bakalım ne yapacaklar. Araba eziyordu az daha itfaiyeciyi. Gel gidek gidek yardıma gidek biz de. Hatta arkadan arabayı yollayayım ben, lazım olur size. <laughs> Dur bakayım nasıl söndürecekler. Vay. <laughs> Abi itfaiyeciler arabayı söndürüyor. Ha, öldü geri zekalı, geri zekalı öldü, yanarak öldü. O zaman bunu fırlatalım buradan, gitsin uzaklara. Atamadım onu. Siz nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Arkadaşınız öldüyse siz de öleceksiniz. Tamam, buradan uzaklaşmam lazım. Çöpü fırlatabiliyor muyum? Vay süper. Şuraya, arabaların üstüne. Dedim ama arabaların maşallah varmış. Bir şey olmadı onlara. Araba gel buraya. Yukarı fırlatsam ne kadar uzağa gider acaba? Vallahi gitti acı. Baya baya gitti. Arkadaşlar uçakları da fırlatabildiğimize göre acaba gemi fırlatabiliyor muyuz? Gemi gemi. Ben onu merak ediyorum. Gemi bulmamız lazım. Dur dur bir dakika bir dakika. Biraz daha otobanda ortalığı karıştıracağım. Bunlar çünkü bana çok bağırıyorlar. Gel bakayım şuraya. Senle açılışı yapalım. Sen burada patla. Sen fırlatamadım. Sen gel. Sen gel şu kamyona çarp. Oho, kamyon devrildi lan. Tamam şimdi bir dakika. Dur, patlama oldu. Araba havaya uçtu. Bunu da buradan bu kamyona atarsam. Kamyonu taşıyabilir mi bu silah? Vallahi taşıdı. Çıkabildiği kadar yukarıya çıksın.
Bak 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 adama bak lan. Kalitesiz. Sen bana silah sıkarsan ben sana araba sıkarım. Sen gel. Of. İşte. Aha orada şey var lan. Onu kaldırabilir miyim? Tramvay tramvay. Treni bulamadık ama tramvayı bulduk. Dur. Tramvayı karşılamam lazım. Nereden çıkacak şimdi o? Buranın altından gidiyor galiba. Aynen buranın altından gidiyor ama nereden çıkacak? Bir dakika, onun çıkacağı yeri bulmam lazım. Tramvay nereden geçiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Şu tarafa bir yere gidiyor herhalde o. Abi şehrin bazı yerlerinde böyle rampalar var. Bakın arkadaşlar dur. Bu rampayı hemen denemek istiyorum. Konumuzla alakalı değil ama yine de ben bu rampayı denemek istiyorum şu arabayla. Bir deneyelim. Ondan sonra tekrar arabaları uçurmaya devam edeceğiz. Çok merak ettim çünkü. Bin bin arabaya bin. Hadi bakalım. Düz kontak yapıyor. Bu arabaya alarm koymamışlar. Ucuz bir arabaya da benzemiyor aslında ama şuradan yapabiliriz. Rampa sıkıdır, ben geliyorum. Aa, çok yavaş bir araba ya. Hadi bakalım. Hop. Havada arabayı yönlendirebiliyormuşuz. Ha şöyle. Oo, karşıya mı uçmamız gerekiyordu? Akrobasi atlayışı. Dur bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim, bir daha. Bu sefer biraz daha hızlı geleceğim. Şuradan gelirsem olur herhalde. Hadi bakalım. Aynen bayağı hızlandık burada. Hop oldu, olmadı bu sefer. Çünkü başka araba varmış orada. Güzel bir araba bulabilseydik iyi olurdu. Var mı güzel bir araba? Yok. Şu külüstür işe yaramaz mı ama kaçtı. Dur bir dur bir. Dur bir dur bir. Bak yakalayamadım arabayı.
Oh, taxi!
Oha, taksi çağırabiliyoruz mu lan bu arabada? Bu oyunda. Dur dur sen dur. Lan güzel arabalar geliyor lan. Range Rover mu bu? Vallahi Range Rover, hem de yeni modelini. Tamam buna binelim. Bununla bir deneyelim bakalım akrobasi atlayışını bu sefer yapabilecek miyiz? Küfür ediyor. Sana fuck you. Çok yavaş bu araba ya. Yok yine olmadı. <laughs> Yamuk yamuk uçtum. Arkadaşlar ben burayı yeni keşfettim. İdare edin artık. Güzelmiş ama. Yanlı yanlı uçtuk. Hadi ileri ileri ileri. Havaya değil ileri. Olmadı olmadı, yapamadık. Güzel hızlı bir araba bulmam lazım benim. Bak geri geri gidiyorum, gördünüz mü? Aa şurada bir araba var. Ney bu? Honda mı? Tamam bununla deneyeceğim. Şu an konudan çok saptık biliyorum ama hemen telafi edeceğim şimdi.
Tamam, bu diğerinden biraz daha hızlı. Neredeydi o atlama yeri? Abi atlama yeri. Ha, burası. Tamam, diğerlerinden birazcık daha hızlı. Sola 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 sola. Tamam, bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Yine beceremedik. Neyse, konumuzdan sapmayalım abi. Tamam. Ben konuya dönüyorum hemen. Çıkıyorum bu arabadan. Uf, her yer kan oldu. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şuraya bayağı bir araç getirdim, dizdim arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Bir sürü vakit gitti. Ama şimdi bunların hepsini tek tek arkadaşlar elimizdeki yer çekimini yok eden silahla kaldırıp bakalım ne kadar uzağa atabileceğiz. Acaba hepsi aynı uzaklığa gidebilecek mi? Bir deneyelim bakalım. Önce şu buldozerden başlayalım arkadaşlar. Şu yukarıya atmaya çalışalım. Buldozer havaya kaldırdım. Atıyorum, attım. Gidebilecek mi? Vallahi çıktı oraya. Süper. Oraya atabildik. Bakalım bunu atabiliyor muyuz? Aynı yere. Hepsi aynı yere. Oo, bu patladı. Bu patladı. Şimdi oradan düşmedi. Tamam. En azından ölüsü orada. Kendisi orada. Bunu atalım. Forklift. Bu forklift çok uzağa gitti. Bu bayağı bir uzağa gitti. Şu ne? Ferrari mi? Ferrari gel buraya. Biraz yukarıdan atayım. Sen diğerlerine göre daha hafifsin çünkü. Aa, bu Ferrari çok yükseğe gitti. Sen gel, klasik araba. Sen git, sen patlayacaksın gibi görünüyor ama. Bunlar şehrin diğer tarafına gittiler arkadaşlar. Şu küçük çim biçme traktörünü de alalım. Bu zaten uzaya kadar gider herhalde. Ve bir tane mikserimiz var. Mikser sen de git. Of, bu fena patladı. Gel buraya. Otobüs. Vallahi bu da içi boşmuş bunun ya. Çok uzağa gitti. Polis sen direkt şuraya git abi. Sen gel buraya. Normal insan arabası. Şimdi bunlar muhtemelen diğer arka tarafına gidiyorlar arkadaşlar. Şu kiralık minibüsü de patlama, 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 düş oraya. Ses gelmedi. Şu gördüğünüz mükemmel klasik arabayı da arkadaşlar oraya atmaya çalışıyorum. Ve mükemmel bir canavar kamyon. Bu da uzağa gitti lan. Ve son olarak da bir motor arkadaşlar. Bu motoru da oraya attık mıydık? Görevimizi tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu mod böyle bir şey. Şok silahıyla arabaları olduğu yerden kaldırıp yükseğe atmaya yarıyor. Son olarak şu arabayı da kaldıralım ama yerden fırlatalım, patlasın. Patlamadı. Niye patlamadı o araba? Oha, deli gibi döndü, patlamadı. Şu insan da onu izliyor. Hiç korkmuyor da lan. Gel buraya, tekrar deneyeceğim. Patlaman lazım. Şuraya git patla. Vallahi patladı bu sefer. Evet arkadaşlar, bu mod bu şekilde. Eğer hoşunuza gittiyse bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın diyorum. Ve içimde kalan son bir şey yapacağım. Hızlı bir arabayla ya da motorla şu arkamdaki akrobasi yerinden atlayış yapacağım arkadaşlar. Bunu yapmadan videoyu kapatmayacağım. Önce bir motorla deneyelim. Hızlı bir motora benziyor. Umarım yeterince hızlıdır.
Dur dur, hızımı alamadım. Hızımı alamadım. Bir daha. Geriden geleceğim. Şu işe bak abi. Videoyu kapattık hala konuşuyoruz. <laughs> Tamam. Hadi bakalım deneyelim. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Motor daha hızlı. Hadi bakalım. Oldu mu? Olmak üzere. Abi olacak. Olmadı. Hayır. Motor olmadı. Biz de öldük zaten. Neyse arkadaşlar, bunu başka bölümde yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Şu an kapalı gibi. Zaten karanlık. Şu üstteki tuşa dokunduğum zaman böyle bir ışık gösterisi yapıyor bana ve saati söylüyor. Yani saat şu an 6:30 galiba. Tabii ayarlanacak ama bu şu anki saat değil. Alttakine bastığımda efekt vermeden gösteriyor direkt. Herhangi bir şey vermeden.